Ne dersiniz? En azından büyük kentlerde CHP ile Yeşil Sol arasında bir ittifak olabilir mi?
Bu daha önce oldu. Yani kurumsal düzeyde tabii ki olmadı. Zor da bugünkü koşullarda. Ancak 2019 seçimlerinde oldu bu. Yani İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun seçilmesinde, Ankara'da Mansur Yavaş'ın, hadi İzmir'de kendi oylarımızın yettiğini kabul edelim ama bu iki büyük ilde, Mersin'de, Adana'da kesinlikle Kürt seçmenin.
Adana, evet. Hatta Mersin'de İyi Parti kendi adayı geç başvurduğu için adayını gösterememiş ve Demokrat Parti'yi desteklemişti Mersin'de.
Nerede?
Mersin'de.
Ama hayır, ama sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'ne hani destek veren çok yoğun bir Kürt seçmen oldu yani Mersin'de de.
Evet. İyi Parti Demokrat Parti'yi desteklemişti Mersin için söylüyorum.
Tabii o ayrı, ayrı. Şimdi dolayısıyla bizim Kürt seçmenin Ankara'da mesela Mansur Yavaş'ın sağ kimliğine rağmen destek verebilmesi çok enteresan ve kıymetli bence. Mansur Bey çok sayıda Kürt seçmenin oyunu aldı seçilirken. Bugün de o seçmenin memnun olduğunu görmek de beni mutlu ediyor. Sonuçta kurumsal bir birliktelik olmasa da ben Kürt seçmenin İstanbul seçimlerinde de haliyle Yeşil Sol Parti'nin seçmeni diyelim biz ağırlıklı olarak çok kıymetli olduğunu, o desteğin kıymetli olduğunu düşünüyorum. O yüzden İYİ Parti bir yandan hani bu kadar şartlar sürerken, bu kadar asıp keserken öbür tarafta çok kıymetli bir desteği olan bir grubu bu kadar çok fazla bağırıp çağırmaması da önemli bir şey. Kesinlikle Kürt seçmenin seçimine, oyuna herkesin ihtiyacı var. Bunu Sayın Erdoğan da söylüyor. Mesela 2019'da ben HDP'nin oylarına talibim, Kürt seçmene talibim diyen açıklamalarını çok iyi hatırlıyorum. Ankara adaylarının da, İstanbul adayının da ve Sayın Erdoğan'da. Dolayısıyla ben İstanbul'da gene Yeşil Sol Parti seçmeni ya da ilave olarak Kürt seçmenin diğer bir ifadeyle gene Cumhuriyet Halk Partisi adayını, yani Ekrem İmamoğlu'yla geçmişten gelen bir alışkanlığıyla gene o yandan bir tercih sunacağını düşünüyorum. Tabii Yeşil Sol Parti'nin aday çıkarıp çıkarmayacağını son ana kadar bilmemekle beraber aday çıkarsa dahi, bu iddiam var, aday çıkarsa dahi o seçmeninin %60-70'inin gene Ekrem İmamoğlu'yla şimdiden beraber olduğunu düşünüyorum. Bu şey daha önemli bir durum. Hatta bir ileri götürelim. İYİ Parti aday çıkarsa bile belki benzer durum. Onda da aynı şey olacak. Fakat küçük farklarla, mesela ilk seçimdeki İstanbul'daki 13 bin, 14 bin oylarla bir seçim olacaksa o zaman bu kırılganlıklar sıkıntı yaratır. Yani onları iyi hesaplamak lazım. Ben genel anlayışı söylüyorum. Kürt seçmenin önemli bir faktör olduğunu söylüyorum. Yeşil Sol Parti seçmenin önemli olduğunu söylüyorum.
Bunun tabii ki parti politikalarıyla örtüşmemek açısından veya bazı rahatsız edici terör unsurlarıyla belli bir mesafe konulmamasıyla ilgili eleştirileri hesaba katarak kurumsal açıdan üst yapıda bir zor tabii ki, ancak yerel seçimlerde aday üzerinde ortaklaşmanın çok olası olduğunu ve bunu geçmişte de olduğunu söylüyorum.